Selamünaleyküm herkese. Hayırlı akşamlar. Benden herkesin şerefine. Nazdrave. Da сте живи и здрави. Hani bilirim şimdi bazıları diyecek günah, günaha giriyorsun. Ama ne yapalım? Olsun. Herkes, her koyun kendi bacağından asılacak. Herkese nazdrave. Dur bakalım bu internet gene kesilecek mi bu akşam? Ne zaman başlayayım canlı yapma, hop de başladı gene yavaş bağlantı deme. Bir sigurunu söyleyeceğim gene. Както винаги, keser benim canlı yayınlarımı bu, bu Facebook. Не ме питай, приятелю, какъв живот живея, къде е моята майка, черната земя. Не ме питай, приятелю, какъв живот живея, а какъв ли бях, а какъв станах на млади години, стар човек станах. А какъв ли бях, а какъв станах на млади години, стар човек станах.
Вечер край брега на дерето се носят дивашки викове. Вечер край брега на морето се носят дивашки викове. Елена, Елена, дете на дивата пустиня, Елена, само те обичам аз. Tabii ki Treskavețe gelsin, Ülke ablama, Vasfiye ablama gelsin. Specialno, özellikle. Ти си много, много красива, но още си малка за любов. Ти си много, много красива. Елена, Елена, дете на дивата пустиня, Елена, само те обичам аз. Елена, Елена, дете на дивата пустиня, Елена. Без тебе времето е мрачно, когато ти не си до мен. Принцесо моя, чуй ме ти, за тебе пея тази песен. Без тебе времето е мрачно, кога... Егини, всичките добри, но една от вас, тя ми е една, тя ми е една, единствена, единствена принцеса на света. Егини, всичките добри, но една от вас, тя ми е една.
Aman çayırlarında koyunu gidersin. Aman çayırlarında koyunu gidersin. Beni dolaşım canım kardeşim.
Künefe yemeye gidermişler de.
Alın çayırlarında bir sürü koyun. Alan çayırlarında bir sürü koyun. Mekmede ettiler. Alan çayırlarında bir sürü fener. Alan çayırlarında bir sürü fener. Mekmedimin başında doktor var döner.
Ne gelecek?
Ben gelmiyor mu çocuk?
İyi tamam.
Su gibi koktum be leş gibi.
E, biz de öyle ama neyse.
E deseniz keşke gideceğiz dersin.
Sen mi diyorum? E, dedim ya şey müsait mi diyor.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandım Allah yandım. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettikleri oh. Kara kaşlı yar, söyle derdini. Ne bileyim ben seni cama geldiğini. Gönül verdiğini, beni sevdiğini. Ne bileyim ben seni cama geldiğini. Yakar. Kara kaşlı yar, Söyle derdini, ne bileyim ben seni cama geldiğini, gönül verdiğini, bana geldiğini, ne bileyim ben seni cama geldiğini, beni sevdiğini, gönül verdiğini. Kara kaşlı yar, söyle derdini, ne bileyim ben seni cama geldiğini, beni sevdiğini, gönül verdiğini, ne bileyim ben seni cama geldiğini, beni sevdiğini. Evet, dediğim gibi ben ne zaman canlı yayın yapsam küfür etmeyeceğim diyorum. İnsanlar beni seyrediyor. Kadın, kız, erkek. Ayıp olacak diyorum ama kesiyor bu Facebook benim her zaman canlı yayınımı. Her zaman böyle yapıyor bu şerefsiz. Türkiye'de olduğum sürece. Çünkü zannedersem beni takip ediyorlar. Ben şimdi biraz ağzıma geleni söylüyorum ya, beni takip ediyorlar. Sıkıntı yok.
Kokan abi ha. Ben aldım abi.
Adını dağlara yazdım yari, bu camlara kazdım. Gözler senin, iyi ki de sevmişim seni. Sen benim iyilik meleğim. Ne olsun canım ne olsun, sen ne istersen gülüm olsun. Bana sonra gerek yok, gözlerin öyle. Taş olsam erirdim, bakışların Dağ olsam çökerdim avuçlarında. Sevgilim suçluysa bu aşk yolunda hancere gerek yok. Gözlerin var ya. Sevgilim suçluysa bu aşk yolunda hancere gerek yok. Gözlerin var ya. Kapatıyorum çünkü çok